Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün biraz sessiz konuşmam lazım. Çünkü miniğim şu an yatağında, yanımda uyuyor. Oturma odasındayım bu arada. Biliyorsunuz e, çocuk odasındaki yatağı hep burada kalıyor. Yani gün içinde burada bırakıyorum genelde. O yüzden şu an burada uyuyor minik bey. E, bugün günlerden pazartesi. Daha demin videomu yükledim dün çektiğimin. E, kapanışını yaptım ve sonra dedim hani direkt yeni bir videoya başlayayım. O yüzden şimdi açılışı yaptım buradan. E, bugün kargolarım geldi. Size bir hemen onları önce göstereyim. Çünkü bayağı bir şey geldi. Normalde birkaç daha eksiğim var ama şimdilik bir bunlara bakalım hep birlikte. Bakın arkadaşlar, dev bir kargom geldi. <laughs> Bunu kastediyordum. Ee, bu büyük olanı şimdi yalnız açamam. Onu akşam bekleyeceğim. Akif gelince birlikte açarız. Ama bu ufak tefek şeyleri birlikte açalım. Şimdi tekrar kamerayı çevireyim. Ondan sonra bakalım içinde neler var. Evet arkadaşlar, gördünüz gerçekten yani büyük bir kargom var. Ee, bir paketim. Onun içinde ne olduğunu hemen söyleyeyim. İçinde bir ayna var. Gerçekten üç aydır bekliyorum gelmesini. Çünkü ben sipariş ettiğimde şey stokta yoktu. O yüzden yazıyordu hani yedinci ayda gelecek diye ama ben yineden aldım. O geldi bugün. Sonra zaten akşam Akif gelince açacağım ve göstereceğim. Bilmiyorum, belki açarım, gösteririm size ama şu anlık kapalı. Küçük paketlerden başlayalım. İlk başta şöyle bir Amazon paketim var. Bunu açtım bakmak için zaten. Bunu ben tatil için aldım Zeyd Mirza'ya. Çünkü biliyorsunuz e, tatile gidiyoruz biz. Hani böyle deniz tatili falan. O yüzden e, böyle bir balon aldık. Yani simit mi deniliyor tam bilmiyorum ama böyle bebekler için yani. Bakın üç aylıktan itibaren Amazon'dan aldım ve bunda iyi olan böyle bebekler için emniyet kemeri var burada. Yani hiçbir şekilde böyle kafası böyle sallanmıyor. Hani vücudu stabil bir şekilde duruyor. Onu bir araştırdım. Zeyd Mirza zaten hani Türkiye'ye gittiğimizde üç buçuk aylık ve bu balonda aslında aylığı yazmıyordu. Sanırım beş kiloyu geçerse çocuklar, Zeyd Mirza, Zeyd Mirza da yedi kiloyu geçtiği için zaten bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. E, bunu alayım dedim. Şöyle çok basit bir pompası var gerçekten. Böylece zaten e, bavula koyacağım. Sonra orada bundan şişiririz. Zaten ağır da değil. Ama şu an açıklaması biraz zor ama buraları her tarafı şişiyor. Böyle bebeğin ayakları da şuradan çıkıyor. Ama size e, sonra zaten gösteririm. Sonra diyorum yani birkaç gün sonra tatilde gösteririm nasıl bir şey olduğunu.
Ee, bunu aldım çünkü yani ben zaten Zeyd Mirza'yı hani çok suya koymayı düşünmüyorum. Ama suya girmeden de gelme, gelmesin tatilden. O yüzden biraz hani kendisi de baksın, alışsın istiyorum bu küçük yaşta. Öyle böyle ara ara koyarım. Tabii ki de tek başına asla balonla, yani isterse hiçbir şey olmasın yine de asla bırakmam. Hep ben ve Akif yanında duracağız tabii ki de. Çünkü içim asla rahat etmez tek başına, mesela ben buradayım çocuğum orada olmaz. Hep yanımda olacak, yanı başımda. Evet, çok konuştum. Ondan sonra hangisini açayım? Sonra Cybex'ten de bir paketim var. Ee, ama maalesef sadece bir parça geldi. Normalde iki bir şey daha var. Onlar da artık gelirse gösteririm. O sorun değil. E, biliyorsunuz biz e, Maxi götürüyoruz. Yani puseti. Türkçeden puset deniliyor. O yüzden onun için e, yaz çarşafı aldım. Çünkü biliyorsunuz çok terletiyorlar. Böyle hani pusetler. Bir de şimdi belki yorumlar gelir hani bebek onda rahat etmez gibisinden ama gerçekten bizim aldığımız yani Cybex markasınınkini uzatabiliyorsunuz. Yani böyle bir fonksiyonu var ve bebek böyle hani oturmuş gibi değil de böyle uzanıyormuş gibi durabiliyor. O yönden gerçekten bu marka harika. Ee, onun için de böyle bir yaz çarşafı aldım. Bebeğimin rahatlığı için. Hani çok terlemesin çünkü eminim çok sıcak olacak. Tabii ki de bunun içinde sürekli durmayacak. Kucağımızda falan olur ama hani yine böyle uyuduğu zamanlar falan koyunca dışarıda terlemesin. O yüzden böyle bir yaz çarşafı, yani pek özel bir şey değil ama bunu böyle yani kılıf diyelim. Maxinize, ay düştü parçaları. O siyahlarına geçiriyorsunuz. Şöyle bir parçaları var, üç tane. Şu an size biraz tuhaf gelebilir ama gerçekten çok iyi olacak. Böyle hem de serin tutuyormuş bebeği, terletmiyormuş. Bunu sonra yapalım Akif gelince. Bakın şöyle. Şu an evet tuhaf duruyor da neyse. Şimdi son paketime geçelim. Bayağı bir konuştum gerçekten. O da H and M'den. H and M'den aslında bayağı bir şey almıştım ya ben. Önümüzdeki haftalar zaten gördünüz. Ama bu son aldıklarımı da göstereyim. İki parça sanırım. Ha, bayağı unutmuşum ben bunu. Neyse. Bakalım olacak mı? Olmazsa değiştiririm. Şöyle göstereyim. Bu arada aldım hepsi, hepsi indirimden, konuşamadım. Size linkini bırakırım aldıklarımın. Şöyle bir top aldım. Önce bir ben bakayım bir saniye. Hmm, güzel. Bakın tam böyle tatillik yazlık bir üst. Ama çok büyük geldi. Şöyle kolları balon. Burası da böyle dar ama S aldım da çok geniş duruyor. Ve bunun içinde yüzerim.
Bu nasıl esmiş acaba? Neyse bir denedim. Büyük gelirse değiştiririm ama bakın çok ince bir kumaşı var ve çok güzel. Yeşil çantamla da çok güzel olurdu. Umarım büyük gelmez. Sonrasından da şu pantolondan aldım yine, pantolon. Ben bunun siyahını da almıştım. O kadar rahat, o kadar güzel bir kumaşı var ki size anlatamam. Bakın şöyle. Böyle bol paça. Dediğim gibi eğer bitmediyse size linkini bırakırım. Bu da indirimdeydi. Böyle yüksek bel. Böyle yani. Ama aslında benim e, iki takımım daha vardı. Size onları hemen getireyim. Çünkü geçen almıştım. Onları göstermemiştim. Hemen onları da getiriyorum. Evet. Bilen belki biliyordur. E, göstermiştim zaten. Yok, göstermemiştim ama hep bir takımdan bahsediyordum ve diyordum ki üstü gelmedi. Yani bayağıdır bekledim. Şöyle ikili bir takım. Ee, yine aynı böyle ince bir kumaşı var ve bol paça. Bebek mavisi aşırı güzel duruyor. Ee, bu biraz ince yani. O yüzden bunun üstü uzun olması süper. Çünkü yoksa biraz iç gösterebilir. Bu da böyle mavi üstü. Kenarda da yırtmaçları var. Gerçekten aşırı tatlı duruyor. Böyle mavi bir kombin. Bebek mavisi. Ee, bu üstü ben X S aldım çünkü bayağı bol kesilmişler. Ee, böyle yani tatile götüreceğim hepsini, orada giyeceğim. Daha hiçbirini giymedim. Daha giymediğim o kadar çok şey var ki ama hepsini tatile saklıyorum. Çünkü biliyorsunuz ben hep resim çekiyorum ve yeni eşyalarımı tabii ki de giymek istiyorum. Bunu da hangi beden aldım? Bunu da S aldım. Ta bir ay önce aldım aslında pantolonu da, sadece üstü yeni geldi. Ama biraz zayıfladığım için bakalım inşallah bol gelmez sonradan. Neyse, sonrasından da bir gömleğim vardı. Onu da hemen göstereyim. Sonra kapatacağım. Çok konuştum ya. Ee, şöyle bir gömlek. Bu da böyle bayağı oversize yani. Aslında S beden ama çok bol ve uzun bir gömlek. Yani çok tatlı duruyor böyle taytların üzerine de veya jean pantolonların içine böyle koymak için. Sanırım kumaşı keten diye geçiyor. Bunu da S beden aldım. Sanırım yok, bu indirimde değildi galiba, bilmiyorum ama hepsinin linkini size aşağı bırakacağım. Yani alışverişim şu anlık bu kadardı. Ben şimdi bunları kaldırayım. E, aynayı da sonra zaten bakarız. Oğluşum da uyuyorken ben de bir kahve keyfi yapayım. Çünkü daha bugünlük kahvemi içmedim. Bu arada evin durumu berbat. Temizlik yapmam lazım. Zaten uyandık. Ben direkt kamerayı açtım. O yüzden daha bir şey yapmadım ama önce bir kahvemi içeceğim. Ondan sonra yatağı falan toparlayacağım. Gerçekten daha hiçbir şey yapmadım. Şöyle eşofmanımı giydim. Bunu Shein'den almıştım. Çok güzel gerçekten. Ama yani bu aslında boyu tam da dün bir tane kahverengi giydim. O bayağı uzun geldi bana. Şöyle ama bakın çok güzel.
Öyle yani. Şurada da çamaşırım var. Neyse. Önce kahve keyfisi, sonra temizlik. Kahvemi yaptım ama oğlum şu an uyanıyor. Hareketlerini duyuyorum bücürüğün. Günaydın. Günaydın anneciğim. Günaydın Zeyd Mirza. Neden böyle turuncu çıkıyorsun Zeyd Mirza? He? He? Kalkmak mı istiyorsun? He? Niye konuşmuyorsun? Niye anneye pas vermiyorsun sen? He? Işıktan turuncu çıkıyorsun annem. <laughs> Kızlar, Akif işten geldi. Şimdi açıyoruz aynamı.
Hadi bakalım. Paket açma işlerini çok severim ya.
Bakalım. <laughs> Sen aç.
Siz bakayım neydi ya?
Minnoşum da burada uyudu. Akif, Zeyd'i bugün e, banyo ettirmemiz lazım.
Ederiz.
Her iki günde mutlaka yapıyoruz çünkü.
Hı hı.
Bu arada bakın, dizimi açtım. Aşk, Mantık, İntikam. Geçen bitirememiştim maalesef. Bakın. Hangi, nasıl bir ayna biliyor musun aşkım?
Bir saniye. Çocuk yatıyor, ses yapmak istemiyorum.
Aa,
Şu an göreceğiz. De nereye koyacaksın bunu?
şu boş duvara. Ay.
Çek onu. Çek çek çek.
Bunlar direkt çöpe atalım. Allah, çekemedim.
Çeksene kız. Valla bizim odadakilerin aynısı.
Aynen, sadece altın.
Altın renk değil mi?
Böyle vintage.
Hep çizik.
Echt? Boyadır.
Hiç boya benzemiyor, yoksa çıkardı.
Ciddi misin?
Çizik gelmiş.
Oh mein Gott. <gasps>
Hayal kırıklığı.
Kırık.
Ya.
Oh mein Gott.
Üç ay bekle böyle kötü bir şey gelsin.
Ay inanamıyorum şu an. Baksana. Oh.
Vurmuşlar, bir yere vurmuşlar belli.
Ay şaka gibi resmen. üç ay bekledim. Ne yapacağız şimdi?
Vallahi geri yollarsan üç ay sonra yine gelir.
Ne yapacağım?
Vallahi hani, e, bunlar takan, takıntı yapıyor.
Ay büyük bir hayal kırıklığı. Bu en azından çıksaydı. Çıkmıyor mu gerçekten? Oh mein Gott, ich bin gerade schockiert. Arkadaşlar, şu duvarı asmayı planlıyordum. Fakat bilmiyorum, şu an aynayı çevirdik. Bu tarafında bir sorun yok.
Bu tarafı sadece üstüymüş.
Evet, üstü şu sorunu bir burada var. Şimdi bilmiyorum, sadece bunun için değiştirmeye değer mi uğraşmaya? Sen ne diyorsun Akif? Burayı bir şeyle boyası sökülüyor.
Yani o altta kalıyor. Onu biraz altın renkten boyarız.
Bence.
Bu arada tırnaklarım biliyorum çok kötü çıkartacağım da. Aa, şu kirler neredeydi? Ha şurada. Ama gözükmüyor. Ayaklarım <laughs> gözüküyor.
<laughs> Ayaklarımı mı çektin kız?
Şöyle buraya asmayı düşünüyordum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu videoyu zaten yarın yükleyeceğim. Sizce e, uğraşıp tekrar geri paketle geri yollayayım mı? Yoksa kullanayım mı? O küçük noktalar hiç gözükmüyor. Sadece tek sorun şurası. Siz ne yapardınız? Şimdi yollasam kesin yine o kadar beklerim, uğraşırım. Ya da böyle kullanacağım. Böyle olduğu gibi bu duvara asacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten çok kararsız kaldım. Keşke bura kırık olmasaydı ya. Öf. Neyse, altın sarısı bir şeyle boyayabilsem pek göze çarpmayabilir aslında. Teyzoşları, benim oğlum duşunu da aldı. Bal gibi mislendi. Değil mi oğluşum? Sen mislendin mi annem he? Sen bıcı bıcı mı yaptın? Hazret Mirza? Sen böyle kangurulu pijamanı mı giydin? Ha anneciğim? <laughs> Şimdi rahatladı, karnını da doyurdum. Oh, Zeyd Mirza'dan rahatı yok şu an. Değil mi annem? Bir de öğrenmiş haftalardır böyle em, şeyini, elini alıyor ağzına. Böyle sürekli böyle yapıyor arkadaşlar. Bakın. Sürekli sürekli değil mi oğlum? <laughs> Bir de tüm avucunu almaya çalışıyor, tüm şeyini, parmaklarını. Bu arada ben de ojelerimi çıkardım malum. Tüm sökülmüştü. Değil mi anneciğim? Ay. Şu an ben de bayağı bir rahatladım. Yüzüm aşırı derecede parlıyor. <laughs> Görüyorsunuz ki aslında krem falan sürmedim. Benim cildim çok tuhaf. Bazen gerçekten böyle çok yağlı bir cildim var. Bazen de kuru. Sanırım cildim karışık yani çünkü hep değişiyor. Ama genelde böyle parlak ve yağlı. E, miniğimi de biliyorsunuz duşunu yaptı, yatıyor şu an. Uslu uslu maşallah. Annesi de yanında oturuyor. Yatağına koymadım, o yüzden yanında oturuyorum çünkü uyanabilir. Bilemiyorum. Her neyse şimdi işte kendime televizyon izleyeceğim. Akif de bilgisayar oynamaya gitti. E, oyun oynuyor. Artık eskisi kadar oynayamıyor zaten. Hem işi başladı hem bebiş derken e, fazla vakti olmuyor. Ama böyle arada sırada oynuyor. Sesi de gelebilir şu an. Oluşum. E, vlogu şimdi burada kapatıyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz <laughs> beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin ve Allah'a emanet olun. Bay bay.